Dersimizi kaydedelim. K noktasından geçerek B düzlem aynasına şekildeki gibi gelen I ışını A çukur aynasından ilk yansıması sonucunda K noktasından geçerek sistemi terk etmektedir. Şimdi diyor ki, şimdi biz bunu bir yansıtalım bakalım nasıl gidecek. Şöyle gitmeyecek mi? 1'e 2, 1'e 2, 1'e 2. Buradan sonra diyor tekrar K'dan geçiyor diyor. Şimdi bu normalde tam kare tamamlanmış olsa şuraya gelecekti değil mi? Tamamlanmış gibi, tamamlanmış gibi yani sanki buraya kadar gitmiş ve oradan yansımış gibi çizeceksin diyor bu sorularda.
Evet.
Tamam mı?
Tamam hocam.
O zaman dikkat, 4 parçadan gelmiş, 2 parçaya toplamış ışığı, doğru mu?
Evet hocam.
O zaman 3 F 1,5 F.
1,5 F.
A uzaklığı, odak uzaklığı kaç F, kaç A'dır diyor. 3F eşittir 4A, F eşittir 4A bölü 3. Anlaştık.
Anladım hocam.
Tamam. Şimdi A çukur aynasının asal eksenine dik olarak yerleştirilen B düzlem aynası ile oluşturulan şekildeki gibidir. Asal eksene paralel gönderilen I ışını optik sistem yansıması sonucu kendi üzerinden geri dönüyor. Kendi üzerinden. Buna göre aynı A noktasının odak noktası ne olabilir? Hangileri olabilir? Mesela L olsa odak noktası gelsek 2 birim uzaklıktan yansıyacak. Dikkat, düzlem aynada. Ayna büyük olsun. Şimdi odak burası ise merkez burası. Dolayısıyla merkez burası olduğu için buradan gelen kendi üzerinden geri dönmesi imkansızdır. Önce bu olmadı.
Hı.
Bunu bir siliyorum. Bunu denedim. L olmadı. Odak noktası olarak. Peki odak noktası M olsa deniyorum. M'ye gönderelim hadi. Şöyle geçse bir birim uzaklıktan böyle yansıtacak. Burası odaksa şurası merkez olacak. Merkez olduğu için dik çarpacak ve kendi üzerinden geri dönecek. Bu oldu. M oldu. Bu olmadı. Bir de ötekini deneyelim şimdi.
Şöyle. Bir de N noktası olsa odak noktası. N noktası olsa buraya göndereceğiz. Buraya da eşit açı yaptıracağız. Böyle. Gene odağından gelmiş olacak ya. Paralel.
Hı.
Paralel gönderince dik çarpacak. Geri böyle dönecek. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Ne diyor? Bir çukur aynanın önüne yerleştirilen ışıklı cisim aynada oluşan görüntü şekildeki gibidir. Şimdi çukur aynanın ön tarafında görüntü böyle. Demek ki cisim mesela şöyle bir şey olabilir. Değil mi? Çünkü ön tarafında oluşmuşsa bu görüntü ters görüntüdür ve gerçek görüntüdür.
Evet.
Cismin şimdi diyor ki bu buradaymış. Cisim, aynanın TK bölümü kesilip atılırsa. Şimdi aynanın burasını kestin attın. Burası yok artık. Sen cismi buraya koydun. Şimdi bunun burada görüntüsü oluşur mu? Bu aynada.
Hocam TK kesiliyor ama.
Ha yukarıyı mı kesmiş?
Evet.
Ha burayı kesmiş. Burayı kesse bile burada gene görüntü oluşur. Çünkü buradan gelip yansıyıp çarpıp gidiyor. Bu yanlış.
Hı.
Görüntünün aynaya uzaklığı azalır. Hayır değişmez çünkü aynanın yarıçapı falan değişmiyor. Ama görüntünün parlaklığı azalır. Çünkü daha az bir kısım yansıtma yapıyor.
Hı. Aynanın boyundan dolayı.
Evet. Yalnız üç olur. Birbirinden cam ile ayrılmış, biri karanlık, diğeri aydınlık olan iki odadan karanlık odada bulunan Ece aydınlık odadaki Ender'i görebilirken Ender Ece'yi göremez. Evet burada yansıma yapacağım. Mesela akşam perdeleri aç, odanın ışığı yanarken sen camdan dışarıya çok cama yaklaşmadığın sürece camdan dışarıyı net göremezsin. Kendi yansımanı görürsün. Mesela Ender kendi yansımasını görür. Ama dışarıdan bakanlar evin içinde olduğu gibi görürler. Perde çekili değil.
Hı.
Bu olay hangilerini açıklar? Karanlık bir ortamda bulunan bir cismin görülebilmesi için cismin ışık kaynağı olması gerekir diyor. Şimdi bu cismin ışık kaynağı olması şart değildir. O ortamda ışık bulunup cisme çarpıp yansıması da yeterlidir. Bu bunu açıklamaz. Aydınlık bir ortamda bulunan bir cismin görülebilmesi için cismin ışık kaynağı olması gerekir. Evet, aydınlık bir ortamda bizim bunu görebilmemiz için cismin ışık kaynağı mı olması lazım? Yok, gene yansıyıp gelmesi yeterli.
Bu da olmadı. Işık kaynağı olmayan bir cismin görülebilmesi için üzerine evet, üzerine ışık düşmesi lazım. Üzerine ışık düşüp yansıması lazım. Buna cevap ne demiş?
Bursa hocam.
Bursa mı demiş? Yalnız 3 demiş değil mi? Evet, birazcık eksik bir soru olmuş.
Evet.
Düzgün cümlelerle ifade edilememiş bence. Sen anladın mı ne demek istediğimi?
Ha, anladım hocam.
Tamam. Bir gözlemci KL kutularındaki aynalara O noktasından bakıyor. Kutularındaki aynalara O noktasından bakıyor. D doğrusu küresel aynalar için asal ekseni, düzlem aynalar için normal doğrusunu göstermektedir. Tamam. Aynaların uzunlukları eşit olup gözlemcinin X perdesinde gördüğü alan Y perdesinde gördüğü alandan büyükmüş. Şimdi X perdesinde gördüğü alan daha fazlaysa, mesela bu Y, buradaki ayna çukur ayna olabilir. Bu düz aynadır. Çukur aynadır ve çukur ayna ışığı topladığı için daha az bir kısmını görebilirsin. Ama düz aynada şuradan yansır, daha çok bir kısmını görebilirsin. Mesela K çukur, L'de düzlem vardır diyor. X'teki gördüğü alan Y'deki alandan büyükmüş. Bu tam tersi olabilir. K'da tümsek, L'de düzlem ayna olabilir mi? Olabilir bak. Bak bu tümsektir. Tümsek ayna görüş alanını genişletir. Bu da düzlemdir. Eşit açıyla yansıtır. Ama tümsek ayna daha fazladır. Bu olabilir. K'da tümsek, L'de çukur, o da olabilir. Yani bu çukur da olabilir. Düzlem de olabilir. Bu tümsekse tümseğin görüş alanı daima daha geniştir. O yüzden dikiz aynaları tümsek aynadır mesela. Virajlarda kullanılan aynaları tümsek aynadır. Cevap 2-3 olmalı. Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım hocam.
Tamam. Başlangıçta yüksüz olan XY kondansatörleriyle kurulan şekildeki devrede S1 anahtarı kapatılarak Y kondansatörünü yükledik şu anda. Daha sonra S1'i açtık. S2'yi kapattık. Bu yükü bunlar bölüşecekler. O zaman ne olur? Y'nin yükü azalır tabii ki. Çünkü yükü bölüşecekler. Yani bu da yüklenecek artık. Bak bunu açtık. Artık pille bağlantımız kalmadı. Bu adam yüklü, bu adam yüksüz. Yükü bölüşürler. Mesela Q bölü 2 bu, Q bölü 2 bu olacaktır. Sayaçların potansiyel farkları evet birbirlerine paralel bağlandıkları için potansiyel farkları ortak potansiyeldir, eşit olur.
Devrede depolanan toplam elektrik enerjisi değişmez diyor. Toplam elektrik enerjisi değişmez. Şimdi bir devrede toplanan elektrik enerjisi 1 bölü 2 CV kare diye yazılabilir. Şimdi buradaki V değişmiyor. V aynı. Başka nasıl yazabilir? Burayı C ile çarpıp C'ye bölersem 1 bölü 2 Q kare bölü C diye de yazabilirim değil mi?
Evet.
Şimdi ilk başta burada vardı şu enerji. Sonra her ikisinde var ya, bak dikkat et. 1 bölü 2 Q bölü 2'nin karesi Q kare bölü 4 C. Ötekisi de 1 bölü 2 yine Q kare bölü 4 C. Bunların toplamını yapacağız. Yani bunun iki katı.
Hı,
Bunu 2 ile çarptık. 1 bölü 4 mü oldu? Ama önce 1 bölü 2 idi.
evet.
Değişti, görüyor musun?
Azaldı.
Azaldı. Enerji olarak azaldı.
Evet.
Yük olarak değişmez ama. Yük olarak değişmez ama enerji olarak azaldı. Evet, eşit kare bölmeli sürtünmesiz yatay düzlemde E elektrik alanı aynı anda V kare yüklü KL parçacıkları. Bu yolu izliyorlarmış ve X, Y noktalarına ulaşıyorlarmış. Tamam. Cisimlerin birbirine ekstra kuvvetleri ihmal ediliyormuş. Şimdi bak dikkat et. Bu adam 2x kadar sapmış aynı sürede. Bu ne kadar sapmış? 3x kadar sapmış. O zaman bunun ivmesi 2a ise bunun ivmesi 3a'dır. Demek ki bunun yükü daha fazla ya da yükler aynıysa bunun kütlesi daha azdır.
Hı.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım hocam. Tamam, devam etmeyin o zaman.
O zaman hangisi yanlıştır? Elektrik alanının etkisiyle cisimlerde oluşan ivmeler eşit büyüklükte değildir. İvmelerin farklı olduğunu gördük zaten direkt.
Evet.
Burada ne diyor? Bakalım. X, Y cisimleri paralel levhalar arasında şekildeki gibi dengededir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi cisimler aynı cins yüklüdür. Bunlar birbirlerini itmişler.
Evet.
Zaten farklı cins olsaydı böyle dengede kalamazlardı.
Bu tamam. Cisimlerin kütleleri eşittir diyor. İşte bak burada eşit olmayabilir. Neden biliyor musun? Mesela atıyorum bunun kütlesi daha fazladır. Bunun açısı daha dar olacaktı. Ama elektrik alanının etkisiyle buna kuvvet uygulanarak açılar eşit olmuş olabilir.
Ha.
Anladın mı? Yani burada bir de elektrik alan etkisi de var levhalar arasında.
Aha, anladım hocam.
Onun için bu kesin değil.
Peki hocam.
İplerdeki gelme kuvvetleri eşit büyüklüktedir diyor. Şu anda iplerdeki gelme kuvvetleri eşit midir?
Dengede.
Elektriksel kuvvet, ağırlık, manyetik alan.
Hocam dengede olduğu için diyemez miyiz?
Dengede de eşit diyeceğiz, mecburen eşit diyeceğiz. Hani sonuç itibariyle açılar eşit olmuş. İplerdeki gelmeler mecburen eşit olacak. Doğru. Tam ortada. Sonuç itibariyle öyle olmuş. Doğru söylüyorsun. Bir dalga leğeninde su yüzeyinden D kadar yükseklikte bulunan bir musluktan eşit zamanlarda su damlatılıyor. Su damlalarının dalga oluşan dairesel dalgaların hangileri D yüksekliğine bağlıdır diyor. Mesela ben birer saniye aralıklarla bunu bıraksam damlalıktan birer saniye aralıklarla, o zaman periyot D'ye bağlı olmaz. Bir saniyedir. Genlik D'ye bağlıdır. Ne kadar yüksekten bırakırsak o kadar şiddetli çarpacak. O da genliği arttıracak.
Hı.
Şimdi V eşittir lambda çarpı F ya. Şimdi periyot ve frekans aynı.
Evet.
Hız da aynı. Dalga boyu değişmeyecektir. Sadece daha yüksekten düşünce daha şiddetli çarpacak. O da genliği etkileyecektir.
Peki hocam.
Tamam. Evet. Tamamen yansıdıktan sonraki hali nasıldır? Diyor. X noktası şurası 30 derece. Dik çarptı değil mi?
Evet.
Dik çarptı, geri döndü. Burası 30 derece.
Y noktası geldi. O da dik çarptı. O da geri döndü. O zaman C olur ya. Ben mi yanlış düşünüyorum? Cevap B mi diyor?
Yok yok hocam, ben yanlış bakmışım.
Yani C değil mi bunun cevabı?
Aha, evet.
Çünkü buradan geliyor, dik çarpıyor, kendi üzerinden geri dönüyor, böyle geliyor. Y de aynı şeyi yapıyor.
Hı, tamam.
Geliyor, çarpıyor, kendi üzerinden geri dönüyor. O zaman C olur. Bir dalga leğeninde H yüksekliğinde bulunan şekildeki damlalıktan eşit zaman aralıklarında eşit damla düşmektedir. Bu durumda su üzerinde oluşan dairesel dalgaların periyotları T, genlikleri de A'ymış. Buna göre başka hiçbir değişiklik yapılmadan damlalık 2H yüksekliğine çıkartılırsa. Şimdi T değişmeyecektir. Aynı zaman aralıklarıyla bırakıyoruz. Ama genlik artacaktır. Çünkü daha yüksekten bırakıyoruz ya. Daha şiddetli çarpmaz mı?
Evet hocam, az önceki soru gibi.
Hı? Az öncekinin aynısı oldu. Peki bu kadar galiba.
Aha, evet bitti hocam.
Tamam.